Tüm kardeşlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Yakınlarına Yüce Rabbimizin sabrı cemil ihsan etmesini diliyorum. Şu anda hastanelerde yatan yaralılarımıza da Yüce Allah'tan acil şifalar diliyorum. İnşaat ekibi görevlendiriyor. Burada Din İşleri Yüksek Kurulumuzdan yaralılarla ilgili bilgilerimiz kesindir ama vefatla ilgili şu an vereceğimiz bilgiler kesinleşmiş olanlar var ama bugün yapılacak resmi açıklamadan sonra belki daha yeni bilgilerle gelme ihtimali olduğunu sizlerle paylaşmak istiyorum. Toplam 11 tane yaralı başkanlığımızın biraz önce Sayın Hocamın bahsetmiş olduğu yeni hastanemize kaldırıldı. Orada tedavileri yapıldı ve 11 tane hastamız taburcu edildiler. Yaralılarımız tedavi edildiler. Suudi Arabistan morg kayıtlarına göre şu anda kesinleşmiş 4 tane vefatımız var. Bunların isimlerini de sizinle paylaşmak istiyorum. Kasım veya Kazım, burada isimler konusunda isimlerin Araplar tarafından ifade edilmesinin sonucunda zannediyorum ihtilaflar oluyor. Kasım veya Kazım Ekrem isimli bir vatandaşımızın vefat ettiği bilgisini aldık. Bu kardeşimiz bizim tabii başkanlığımızın hac organizasyonu bizim kayıtlarımızda yoktur.
Şirketlerin
Belki şirketlerde de yoktu. Belki özel olarak buraya geldi. Kadir Gökmen, Ramazan Özmen ve Şükrü Kocatepe isimli
Kocatepe.
Kocatepe isimli vatandaşlarımızın vefat ettiği bilgisi kesin.
Özmen.
Bunu
Bir daha sayabilir misiniz?
Suudi hastanelerinde yatan yaralılarımız var. Onlar isimlerini de sizinle paylaşmak istiyorum. Nur Hastanesi'nde 4 tane yaralımız yatıyor. Ali Rıza Özcan, İbrahim Yamaç, Mustafa Yurtseven, İrfan Okulu. Zahir Hastanesi'nde yine 4 tane yaralı hacımız yatıyor. Mustafa Bolat, Ramazan Kanlıbaş, Remziye Ürek, Ziya Arıay. Şişe Hastanesi'nde 2 tane yaralımız var. Abdullah Presin, Mehmet Aslantaş. Yaralarımızın hayati tehlikeleri yoktur. Yani kırık şeklinde küçük yaralanmalar hepsi tedavi edilecek inşallah. Sağlıklarına kavuşacaklar. Ayrıca ikindi namazından sonra Muaysım morgunda, orada bir hastane ve morg var. Burada Suudi yetkilileri ikindi namazından sonra hem görsel bir açıklama yapacaklarını duyurdular. Biz oraya gidip bu açıklamayı takip edeceğiz.